LEDx Aydınlatma'dan herkese merhabalar. Bugün siz değerli müşterilerimize çok fonksiyonlu sensörlü duvar apliğinden bahsetmek istiyorum. Ürünümüzün kutu içerisinde bir adet U S B kablo tip C uçlu, bir adet kumanda, bir adet de yapışkanlı mıknatıslı duvar aparatı çıkmaktadır. Ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak, ürünümüzün en büyük özelliği çift taraflı yanmasıdır. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Aynı zamanda üç farklı modu bulunmaktadır. Beyaz ışık, natürel ve gün ışığı olmak üzere üç farklı modu vardır. Ürünümüzün diğer bir güzel özelliği ise şu şekilde fener olarak kullanılabilmesidir. Ürünümüzün duvar aparatı sayesinde şu şekilde çok rahat montajı yapılabilmektedir. Herhangi bir kabloya ihtiyacınız yoktur. Bu ve buna benzer diğer ürünlerimiz için LEDx nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya bize WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.